Bir varmış da bir yokmuş.
Merhaba, ben Kemal Sabriye Ocakçı İlkokulu öğrencisi Zeynep Gökçe. Bugün sizlere öğretmenim için Tilki ile Ayı masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evler zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tarlar iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Çok eski zamanlarda bir tane tilki yaşarmış. O tilki bir gün ormanda dolaşırken at yiyen bir tane ayıyla karşılaşmış. Biraz yaklaşmış. Ne bu hal? Ayı kardeş, seni her zaman atı yerken görüyorum. Bu atları nasıl yakalıyorsun demiş. Ayı da gel sana anlatayım demiş. İçinden de şu tilkiye bir tane oyun edeyim demiş. Tilki de seni dinliyorum ayı kardeş demiş. Ayı anlatmaya başlamış. Önce bir tane at bulacaksın, kuyruğunu kuyruğuna bağlayacaksın demiş. Tilki bir tane uyuyan at bulmuş. Kuyruğunu kuyruğuna bağlamış. At birden uyanmış ve koşmaya başlamış. Biraz daha aynı şekilde koştuktan sonra oradan geçen bir tavşan onları görmüş. Ne bu hal? Tilki kardeş demiş. Tilki de arkadaşına çaktırmadan iyi atla biraz gezintiye çıktım demiş. Biraz daha öyle şekilde koştuktan sonra kuyrukları birbirlerinden çözülmüş. Tilki biraz dinlendikten sonra demiş ki bir daha kimsenin sözüne inanıp iş yapmayacağım demiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatana, birisi bu masalı dinleyene, birisi bu masalı yazana.